O zaman hükümet
Ya.
İman dolu yürekler şehadete yürüdü. Hainlerin gözlerini o an korku bürüdü. Bu halk bir kahramandır. Bu sözü unuttular. Canları pahasına vatanı korudular. on beş Temmuz destanı demokrasi zaferim. Öğretti tüm dünyaya el Türksem neferim. Ecdadımdan yadigar bu vatanın uğruna şehadet şerbetini düşünmeden içerim diyorum. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün aslında hem üzüntülüyüz hem sevinçliyiz. Üzüntümüz var, acılarımız var. iki yüz elli üç tane şehidimiz, yaklaşık üç bin gazimiz var. O geceye ait, o haftaya ait. Ama sevinçliyiz. on beş Temmuz'da o hain FETÖ'cülerin kalkışmalarına rağmen, düşüncelerini icraata dökmelerine rağmen başaramadılar.
on beş Temmuz resmi kayıtlarda bir kalkışma ya da darbe girişimi. Ama esasında bugün coğrafyamızda yaşanan gelişmelerle beraber okuduğumuzda ülkemizdeki kendi içinden çıkan evlatlarımızın bir iç işgal, belki de bir iç savaş provasıyla karşı karşıyaydık.
Ayak sesi titretti yeri, elde bayrak dilde tekbir koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Lendik ama ders çıkaracağız. Hem dediğim gibi hem sevinçliyiz, hem gururluyuz, hem üzüntülüyüz ama Allah bir daha on beş Temmuz'lar yaşatmasın diyorum. Çok teşekkür ederim. Evet.